Merhaba sevgili dostlarım, Yasemin Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız canlarım. Aklınızdaki kişiden beklediğiniz bu adım, hamle gelecek mi? Bir eylemi, bir adımı olacak mı size karşı canlarım? Bunu soracağız. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın, devam eden, üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir canlarım. Ve bu okumalarımız kolektif okuma olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Kolektifte enerjilerimizin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji de bu olacaktır canlarım. Tarot da bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir. Biz sadece var olan enerjiler üzerine öngörüde bulunabiliriz canlarım. Bir konuda her defasında aynı şeyi söylüyorum. Bir konuda bir aydınlanma yaşarız. E, hayatımızda alacağımız kararlar tamamen değişebilir canlarım. Tamam mı? Mevzumuz böyle şimdi. Ee, öncelikle aklınızdaki, bu arada kanalıma yeni gelen canlarım hoş geldiniz, sefalar getiriniz. Eski dostlarımla böyle önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir canlarım. Şükürler olsun iki yıla e, ulaşacak şirketim. Ben bu işi resmi olarak yapıyorum. yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden beri iki yüz altmış dört paket mamayı Türkiye'nin her yerine gönderdik. Allah'ın bu güzelliğin sayısını artırsın canlarım. Havalar da ısındı. Ne olursunuz Allah rızası için kapınızın önüne bir mama, bir kap su koyun ve bizim dışımızdaki Allah'ın bize emanet ettiği canlara da katkı sağlayalım canlarım. Tamam mı? Şimdi gelelim kendimizle ilgili mevzulara. Öncelikle aklınızdaki kişiyle birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım canlarım. Şimdi kartlarımızın enerjisini temizleyelim. Aklınızdaki kişiyi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var dedik. Sadakat geldi. Hadi bakalım. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler, bağlılık yeminleri dedi. Aldık, kabul ettik, amin dedik. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde iki tane geldi. Şimdi <laughs> ne oldu size? Tasa geldi, kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı da duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak dedi. Ve aile geldi sevgili dostlarım. Ailevi mevzular, aile bireylerin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma. Yani aklınızdaki kişiyle siz tamamlanıp aile yuva olma isteği içerisindesiniz ve bunun için kaygı çalışıyor. Lütfen korktuğunuz yer ya da yani hangi konuda olursa olsun korku çalıştırdığınız enerjileri hayatınıza çekersin. Lütfen şu kaygılarınızı bırakın ve tevekkül etmeyi öğrenelim canlarım, tamam mı? Bildiğiniz mıknatıs gibi çekersiniz bu enerjileri. Şimdi Ortak enerjimizde ne var buna bakalım. Kurnazlık geldi. Al, bakar mısınız? Burada bir burada bir iş var. <laughs> Burada bir iş var. Diyor ki kurnazlık geldi. Aldatmak, aldanmak. Arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum. E, keskin zeka, açık gözlülük dedi. Bu ikinizin ortak enerjisi ama aklınızdaki kişi sadakatli olduğunu söylüyor. Burada yolunda gitmeyen bir şeyler var canlarım. Şimdi çözeceğim ben bu işi. sıfır sıfır yedi James Bond diyor. Bakalım. Şimdi <clears throat> sadakatle ilgili ne olmuş? <clears throat> Evet. Aklınızdaki kişi şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında, ruh durumunda neler var? Aklınızdaki kişinin şu an hayatında, gündeminde, ruh durumunda, mevzularında neler var bakalım canlarım. Kupa şövalyesiyle açtık. Bir tamamlanma, bir memnuniyetsizlik, kadersel bir süreç, bırakamadığı bir şeyler, sorumluluk, kafa karışıklığı. Bir kart daha alalım. Ha. <gasps> Ne oluyor? <laughs> Bunun dili sizmiş anlaşılan. Hmm. Bakın canlarım. Bak gene bir kurnazlık, gene bir şey, kafa normal çalışmıyor bunu. Ee, dedi ki canlarım, yani tensel anlamda beraber olduğu insana karşı duygularının olduğunu ve duygularını sunmak istediğini söyledi. Bu insanın beklediği mirasla ilgili bir süreci olabilir. Bir resmi evrak ve mirasla ilgili bir şeylerden söz etti. Karşılıklı sevgi, aşk yaşadığı insanla aralarında bir beklenti çalıştırılmış. Lakin bu beklentiler alınamamış. Biraz kaderci ve sağlamcı bir insan. Yani hayatında evet biraz maddesel şeylere düşkün bir insan anladığım kadarıyla. Yine ailesi, ataları, kökleriyle alakalı olarak bırakamadığı bir mevzusu var. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. Şunu söyledi kendisi. Ben dedi dışarıdan bakıldığında her şey normalmiş gibi davranan bir insanım dedi ama dedi perde arkasında sakladığım bir takım sırlar var. Hayatımda bir takım e, yıkımlar yaşadım dedi. Bir şeylerin sorumluluğunu almak istememiş ve bunları mezara gömmüş canlarım. E, benim dedi bir e, bakın adım atması gereken bir yer var. Lakin burada çocuk enerjilerde davrandığı için adım atması gereken yerle arasında düşmanlık enerjisi oluşmuş. Kafasında kırk tane tilki, bakar mısınız? Kupa yedisiyle beraber tilki kartı. Resmen kırk tane tilki var. kırkının kuyruğu da birbirine değmiyor canlarım. Yani Ve burada e, bir karar alınıp kestirip bir yol ayrımına doğru gidilmiş. Bu yol ayrımından sonra bu yıkım yaşamış. Biraz hani şey bir insan ya, garantici bir insan ya. Yani şöyle söyleyeyim. Yani bu insanın her zaman bir, herkesin bir A ve B planı vardı ya. Bu insanın A, B, C, D, E planları olan bir insan. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir şekilde hiçbir şeyi riske atmıyor ama kafa zehir vallahi. Kafa zehir. Bak sen. Bakalım. <laughs> Bakalım. Arkanızdan ne iş çeviriyor? Bak bugün de bu bir, bir günde bunu soralım. Arkanızdan ne iş çeviriyor? Şimdi öncelikle bugün beklediğiniz adım gelecek mi diye soralım. Her gün yepyeni konularla <laughs> sizlerle beraberiz efendim. <laughs> Ailenizin yaşam koçu ayağınıza geldi. <laughs> Diyor ya halı kilim kenarına diyor. Ha, tabii. <laughs> Neyse hadi bakalım konumuza dönelim. Şimdi konumuza dönelim. Evet. Aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili neler düşünüyor? Sizinle ilgili neler düşünüyor? Hadi bize söyle kanka. Ben de vizyonsuzum diyerek başladı bakalım. Hadi bakalım. İtiraflar, itiraflar. Yine bunlar şey duramıyorlar. Dölek, bizim orada derler dölek dur derler. Sürekli akrabalarıyla kavgası var bunun. Niye kavga etmiş? Anam sizinle de kavga etmiş bu. Niye bir şeyler sonlandı diye kavga etmiş. Hadi bakalım. Hmm. Hı. Kafaya bakar mısınız? Bakın. Diyor ki aklınızdaki kişi canlarım. Şimdi burada adım atılması gereken bir süreç varmış. Lakin burada çocuk enerjilerde davranmış. Çünkü adım attığı zaman bir şeyleri çözüme kavuşturması gerekiyor. Bir çıkmazın içerisine girmiş. Adı, yani adım atamadığı için zaten çıkmaza girmiş. Yani e, ama şöyle bir şey. Yani normalde atım adım ay konuşamadım. Normalde adım atamayan bir insan değil bak. Tensel mevzularda bildiğiniz atınıza atına binerek yaldır yaldır geliyor. Ama diyorsun ki hadi şu sorunu çöz dedi. Ama ben yapamam ki, ama edemem ki gibi bir mızmızla e, ilerliyorsunuz. Ve şimdi siz bu insandan somut bir şeyler beklemişsiniz. Kendisi de aynen bu şekilde söylüyor. Diyor ki sen diyor e, benden diyor somut şeyler bekledin diyor. E, evet diyor, bir de diyor başımın etini yedin sen benim diyor. Hani o kadar çok söylendin ki diyor. Şimdi diyor senin beni seviyor olman, e, bu e, bana sağladığın ya da siz bu insana o kadar çok şans vermişsiniz ki e, o şansı şöyle algılamış. Yani ömür billah sen beni bırakamazsın.
Ee, sen benden vazgeçemezsin. Çünkü her defasında şans verdiğinizde evet diyor ki sen ben senin hayatını mahvediyorum, sen bana şans ver. Üçüncü, dördüncü, beşinci artık kaçıncıyı bilmiyorum. Siz defalarca şans vermişsiniz canlarım. Hem vermişsiniz hem konuşmuşsunuz. <laughs> Hem başımın etini yedin hem bana şans verdin diyor mu? Sizden çok hani konuşsanız da gitmeyeceğinizde çok eminmiş. Şunu söyledi. Ben de evet sen benden somut adımlar bekledin. Ben dedi ne kadar zorlanırsam zorlanayım bunu yapmak durumundayım dedi. Burada size bahaneler öne sürmüş. İşte akrabalarıyla olan e, sorunları neyse bunları dile getirmiş. Ben dedi her zaman deli gibi davrandım dedi sana karşı dedi. Bunları dedi temizlemek istiyorum dedi ama bunu demeden önce bu insanla hane yuva ile ilgili bir sonlanma yaşamışsınız. Yani bir şeyleri yapması gerekiyormuş, yapmamış. Ve bir araya geldiğinizde bildiğiniz resmen kavga etmişsiniz. Sonrasında bu deli gibi davranmış. Şuursuzca, kontrolsüzce davranmış. Şimdi dedi ben dedi bu yaptığım dedi kontrolsüzce e, hareketleri dedi temizlemem gerekiyor. Yani yapmış bir de sıvamış arkadaş. Hoş olmamış. Hiç hoş olmamış. Şimdi bunları temizlemesi gerektiğini söylüyor canlarım. Peki. Bakalım kalp cezinde neler var size dair, ama size çok güveniyor bu. Çok güveniyor. Kendi sevgisini bilmem ama sizin sevginizden son derece emin. Evet. Kartlarımızı temizleyelim. Evet. Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Kalben size karşı en derin duyguları nelerdir? Hı. Hiç hoşlaşmadım. Vallahi hoşlanmadım ya. Üf. Nereden buldunuz bunu? Hakikaten nereden buldunuz bunu ya? Size karşı kalben en derin duyguları nelerdir dediğimde. Yani şu suratımın ifadesini görüyorsunuz değil mi? Memnuniyetsizliğimi.
Bakın gerçekten çok üzgünüm. Şu anda gerçekten çok üzgünüm. Lütfen şu ilişkinizi bir gözden geçirin, bir çek edin. Yani ben ne yaşıyorum, ben neyin içindeyim diye lütfen bir sorgulayın canlarım, tamam mı? Bakın. Şimdi aklınızdaki kişi e, hani bu ilişkinin rotasını belirlerken e, hiçbir zaman sorumluluk almamış canlarım, tamam mı? Yani hep çocuk enerjilerde davranmış. Ve siz bu insanla bir şeyleri ciddiyet beklerken ya da resmiye taşıyalım bir şey yapayım da yapalım derken beklentilerinizin hepsi boşa gitmiş. Ee, hani Arife'yi göster, gösterip bayramı göstermemek gibi bir enerjisi var. Yani sürekli sizi hane yuva konularında kırıntıyla beslemiş. Bildiğiniz sadaka vermiş size ya. Ha sizin arkadaşlarınıza, dostunuza da son derece inanmış. Şimdi e, iletişim diliniz çok kuvvetli. Yani diliyle e, yani adamı ipe götürür, ipten de geri alır. Yani öyle sağlam bir dili var. Diliyle çok güzel manipüle ediyor, tamam mı? Bu insandan bir talebiniz olduğu zaman bildiğiniz size düşman oluyor canlarım. Yani e, evet siz resmen ya koynunuzda yılan besliyorsunuz. Tamam mı? Ee, ve aşk ve sevgi konularında niye böyle kendini eli kolu bağlı çaresiz halde hissediyor? Ben diyor bir karar almam lazım. Yani çaba sarf etmesi gerekiyor. Bu zeka küpünün, evet zeka küpünün bu ilişki için çaba sarf etmesi gerekiyor ve hayatında bir takım şeyleri de kestirip atması lazım. Sizinle e, tamamlanabilmesi için. Hmm, resmi konularda arkasını dönüp gitmiş. Tamam mı? Ha bu arada sizi de bırakmak istemiyoruz. Çünkü siz onun besin kaynağısınız. Anladın mı? Yani çok kötü ya. Çok kötü. Bakın. Tensel mevzular olduğu zaman sizin duygunuzdan emin. Yani siz o kapıya geldiği zaman onu göndermeyeceğinizin son derece farkında. Ve e, yani o kadar çok sahiplenmişsiniz, o kadar çok ebeveyn enerjisi yüklemişsiniz ki bu insana ya. Gerçekten şu an çok üzgünüm. Ay hiç sevmedim. Gerçekten kalbim acıdı ya. Yani bakış açısını, yani insan evladı kalbindeki duyguların ne dedim. Duyguların ne dedim. Yani bundan yemin ederim yani bu insandan ne köy olur ne kasaba olur. Yani daha sormadım ama tensel mevzularda diyor ki sen beni seviyorsun, sen beni reddetmezsin. Bana diyor her şekilde diyor böyle annelik babalık da yaptın diyor. Her şey, bütün ihtiyaçlarımı da karşıladın diyor. Hani sevginin dışında, tensel mevzuların dışında da hayatına çok dokunmuşsunuz. E ben diyor seni bırakmak istiyorum çünkü şey gibi ya yani sınırsız kaynaktan bir bereket yani Allah <laughs> Allah'ım yağdırmış yani Allah resmen sizi onun tepesine yağdırmış. Bir lütuf olarak göndermiş ama sevmedim yani. Üf, kalbim acıdı ya. Gerçekten kalbim acıdı.
Peki beklediğiniz bu zeka küpü, çok zeki insan bu, kalbini çalıştırıyor, kafasını çalıştırıyor. Bu zeka küpü, e, beklediğiniz adım bu insandan gelecek mi? Beklediğiniz adımlar bu insandan gelecek mi? Bir çabası, bir gayreti olacak mı? Yine diyorum canlarım, yine diyeceğim, bir kardeşiniz olarak varlığınızla kıymetinizi bilmeyeni, bilmedi, bilinmeyeni yokluğunuzla terbiye edin canlarım, tamam mı? Şimdi ah, aklınızdaki kişi beklediğiniz hamle, adım, çaba, gayret gelecek mi? Hadi bakalım. Değnek prensi, prens, prens, prens. Deli, Joker. Şeyler vardır ya böyle e, kısa videolar, <laughs> short videolar falan vardı. İşte ressam eline alır bir resim yapar, şaheser orada bir şey kayar, düzelteyim derken yanlış bir şey gider ve sinirlenir. Her tarafı karalar. Resmen şimdi ben de aklınızdaki kişileri böyle karalayacağım yani. Ha, niye düştün sen? Sen neden düştün? Hadi bize bir cevap ver. Neden düşüyorsun sen? Neden düşüyorsun? Allah'ım benim yanım ağrıyor ya. Yaşlandım, yaşlandım. Görüyor musunuz mu? Görüyor musunuz mu yaşlandım? Bunlar beni kocattılar. <laughs> Şimdi. Şimdi, şimdi. Şimdi bak, beklediğiniz bir de konuşabilsem, beklediğiniz hamle gelecek mi, adım gelecek mi dediğimde bakın canlarım. Şu anda aklınızdaki kişinin kafası gerçekten çok karışık ve bunu şu an sizden gizliyor, tamam mı? Bakın e, bu insan e, sizin sevginizden son derece emin ve buradan besleniyor. Yani bu, bu onun kalesi ya, kalesi. Anlatabiliyor muyum? Şu an hani kontrolsüz, şuursuz ya da bir şeylerin arkasına sığınıyorsa inan bunu kurnazlığı yapıyor. Yani kurnaz olduğu için yapıyor, tamam mı? Şimdi e, bu insanlar, ha bu arada beklediğiniz adımı alacak mısınız ama? Alacaksınız. Hani o ortak enerji var ya, kurnazlık. Siz de akıllı ve siz de kurnaz olacaksınız. Burada canlarım bakın. Bir araya geliyorsunuz, diyorsunuz ki arkadaş, kılıcınızı da çıkartıyorsunuz böyle. Mahmut Hoca gibi diyorsunuz ki bana bak. <laughs> Hatta yakasından tutarak bana bak. Ne yapacaksan yap, tamam mı? Bu ilişki için alman gereken kararlar varsa alacaksın.
Yapman gereken şeyler var. Bunu siz söylüyorsunuz, kendi kafası basmıyor çünkü. Tamam mı? Sonra bu zeka küpü, bak zeka küpü, siz burada dik duruş sergiliyorsunuz ya. Şimdi evine gidiyor, bir, bir şey sürecinden geçiyor, bir mahkeme sürecinden geçiyor. Sorguluyor. Diyor ki benim diyor sana karşı duygularım var mıydı ya diyor. Yani ben seni seviyor muyum, sevmiyor muyum? Bununla ilgili bir muhakeme sürecinden geçecek. Şimdi ilişkiyi bir çek edecek. Tamam mı? Çünkü hani bu size böyle çok özür dilerim cepte gördü ya, hiçbir zaman bir kaybetme ya da sizden bir dik bir duruş görmedi ya da net keskin bir duruş görmedi. Siz bunu durduğunuz zaman bu kendisi artık bir şeyleri takkesinin önüne alacak ve düşünmeye başlayacak. Tamam mı canlarım? Şimdi e, sorumluluk <laughs> alma konusunda acı çekse de hani bak şu, şunu da e, bakın. Evet. E, sizi kaybetme korkusundan dolayı. Evet, kaybetme korkusundan ya da bu sevgiyi kaybetme korkusundan dolayı canlarım. Bir şeyleri resmiyete tanı, taşıyacak mı? Kesinlikle taşıyacak. Şurada değnek prensiydi ya. Burada değnek şövalyesi olacak. Yani artık bir yetişkin gibi ergenlikten çıkacak. E, o sorumluluğu alacak ve bir şeyleri resmiyete taşıyacak. Değnek dörtlüsüyle beraber dağ kartı zor olan bir şeyi başaracak. Ve bu insanla söz, nişan, barış artık neyse aranızdaki level atlama <laughs> seviyesi bu şekilde atlayacaksınız. Ama o kılıçlar çıkacak. Orada dik bir duruş sergilenecek ondan sonra. Tamam mı canlarım? Şimdi yine bizim orada bir laf vardır. Derler ki ver yiyeyim, ört yatayım derler. Yani sen beni doyur, sen beni besle, sen bana bir şey yap. Hep buna alışmış bu insan. Şimdi o değirmenin suyu şeyden gelmiyor yani haybeden gelmiyor. Tamam mı? Siz oraya emek sarf ediyorsunuz, mesai harcıyorsunuz, zaman harcıyorsunuz ve en değerli şey kalbinizi, sevginizi veriyorsunuz. Lütfen canlarım. Yani veriyorsunuz da hani şey gibi düşünün. Hadi burada biraz e, muhakeme yapalım. Yanınızda bir iş yeriniz var ve yanınızda bir eleman çalıştırıyorsunuz. Şimdi siz o elemana her ay maaş ödüyorsunuz. Niye? Bir e, sizin adınıza çalışması için. Atıyorum muhasebenizi tutuyorsa o e, defterleri doğru tutuyor mu? Ya da atıyorum ne yapması gerekiyorsa bunu doğru yapıyor mu? Siz bunu kontrol ediyorsunuz, tamam mı? Verdiğiniz parayı hak etmesini istiyorsunuz. Yani alma verme dengesini koruyorsunuz. Lütfen ilişkinizde de bu matematiği yürütün. Tamam mı canım? Yani e, çok değerli şeyler veriyorsunuz, akıtıyorsunuz. Bunun karşılığını görmeniz gerekiyor. Lütfen siz de bunun muhasebesini yapın. Ben sana yağdırıyorum arkadaşlar. E karşılığında ben ne görüyorum? Sadece benden mi gidiyor? Anlatabiliyor muyum? Karşılıksız bize veren tek Makam Yüce Yaradan. Tamam mı? Rızkımızı veren e, tek yer Yüce Yaradan. Özel şeylerimizde bile bak biz onun huzuruna gidiyoruz ve mesai harcıyoruz. Yani evet bizim rızkımızı, yiyeceğimiz lokmamıza kadar her şeyimizi veriyor. E, sonsuz kez şükürler olsun. Ama özel bir şey istiyorsun. Diyorsun ki Allah'ım işte şu işim olsun, aşım olsun ya da ne bileyim evim olsun, arabam olsun. Gidiyorsun onun huzuruna, işte abdest alıyorsun, namaz kılıyorsun, dua ediyorsun, secde ediyorsun. Diyorsun ki Allah'ım senin huzuruna geldim, senden böyle bir talebim var diyorsun. Tamam mı? Yüce Yaradan da bunu güzel bir kalple gidince sana veriyor. Tamam mı? Yani o yüzden bu e, dengeyi lütfen koruyun canım. Tamam mı? Yani <laughs> daha da yine bir ablalık, kardeşlik, canlık, yarenlik yaparak, tamam mı kuzularım? Lütfen kendi hakkınızı kimseye yedirmeyin. Tamam mı? Tamam mı? Yine tamam. <laughs> Affınıza sığınarak. Tamam mı? <laughs> Ya çok özür dilerim. Şimdi böyleyken böyle. Tamam. Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Bakalım. Hep böyle bana gelen kardeşlerime, böyle danışmanlık alan kardeşlerime de sanki kendim de, kendi derdimmiş gibi yaklaştığım için hemen olaya bir sahipleniyorum. Hani sizin derdiniz benim derdim. Lütfen kendinizi de üzmeyin, beni de üzmeyin. Gerçekten şu an boğazım acıdı yani. Üzüldüm yani. Onun bakış açısı, sizin verdiğiniz emekler. Anlatabiliyor muyum? Sonuna kadar hak etmiyor bu insan. Lütfen. Lütfen. Şimdi biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Aile geldi. Düşmanlık, sessizlik, deneyim, bilge, kıyı ve nedamet. Şimdi canım, bakın bunların hepsi uyarı niteliğinde. Tamam mı canlarım? Yani çok böyle insanlara besleyip celladınızı beslemeyin. Kendi koynunuzda yılan beslemeyin. Tamam mı canlarım? Bakın. Aslında tek mevzunuz böyle şey, böyle minimal seviyede talepleriniz, istekleriniz var, tamam mı? Ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma. Böyle hani yuvam olsun, mutlu olayım, seveyim, sevileyim gibi lay lay lop kafasındasınız, tamam mı? Şimdi aklınızdaki kişi, evet, siz çok fazla verdiğiniz zaman bu insanın size düşman olma ihtimali de çok yüksek. Kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike dedi canlarım, tamam mı? Burada nedamet geldi. Yani bir şeyleri hani siz de e, iki gün sonra siz de pişman olmayın. İşte ben sana yağdırdım ettim de sen bana bunu yaptın demeyin. Siz de bir sorgulayın. Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karmaşası, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma dedi. Bunu bilmiyorum, siz biliyorsunuz ne olduğunu.
E, deneyim geldi, deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. Sizin de bu ilişkide şu alma verme dengesini korumayı öğrenmeniz lazım. Tamam mı canlarım? Büyük hatamız, e, evet bu bir hata. Çünkü hata yani insanlar bunu suistimal etmiyor. Bakın yani siz çok verirseniz, azdırırsanız size düşman kesilecek bu insan. Lütfen çok dikkatli olun. Sessizlik geldi. Sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenmedir. Ne olursunuz bugün siz de, evet siz de kendinizi bir çekin. Ben bu ilişkiye ne verdim, karşılığında ne gördüm diye, tamam mı? Hatta elinize alın bir kağıdı kalemi. O insana yaptığınız fedakarlıkları ya da neyse akıttığınız bütün her şeyi, duygu, maddi, manevi ne varsa yazın. Ondan size gelenleri de yazın. Bir bakın bakalım yani kantar ne durumda? Siz ne durumdasınız? İlişkiniz ne durumda? Neyi fazla verdiniz? Anlatabiliyor muyum? Şimdi e, bilgi geldi, bir mevzuyla ilgili aydınlanma. Bunu yaptığınızda aydınlanacaksınız, ben biliyorum. Bir mevzuyla ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma. Tamam mı? Hamdık, yandık, piştik, elhamdülillah. Tamam mı? Şimdi kıyı geldi canlarım. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya alınma. Bu insan nereye giderse gitsin, ne yaparsa yapsın, inanacağı, güveneceği tek dalın siz olduğunu biliyor canlarım. Tamam mı? Lütfen siz de kendi kadriniz ve kıymetinizi bilin güzel kardeşlerim. Şimdi <clears throat> mevzumuz böyleyken böyleymiş. Cancağızlarım, okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için kanalıma abone olup aşağı patili dostlarımıza mama desteği sağladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Canlarım, hepinizin tek tek kalbinden öpüyorum. Lütfen şu Allah'ın bize emanet ettiği şu yüreğe sahip çıkalım, tamam mı? Şimdi biliyorsunuz bunlar kolektifte, şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum ve sağladığım katkılar için ücret almıyorum. Şayet bireysel bir bakım isterseniz sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan sevgili asistanım Aleyna ile iletişime geçerseniz o size yardımcı olacak. Hepinizin tekrar kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diyorum canlarım.